Yıldız N T V Medya sponsorluğunda Ardahan, Hanak, Koyunpınar, İncedere ve Güneşgören köyleri olarak geleneksel pikniğimizde bir araya geliyoruz. Ailenizle, dostlarınızla birlikte bu özel günde bizimle olun. Doğayla iç içe, muhabbetin, müziğin ve eğlencenin bir arada olduğu unutulmaz bir gün geçirelim. Her yıl büyük bir coşkuyla gerçekleştirdiğimiz bu güzel buluşmada hem memleket hasretini giderecek hem de köylülerimizle kaynaşma fırsatı bulacağız. Bu yıl pikniğimizde sahne alacak olan Grup Güneş şarkılarıyla günümüze renk katacak ve eğlencemizi doruğa çıkaracak.
Yüzüme bakmıyor, gurbet elde kalan yar. Gözüm kapıda kaldı, dolan dolan dolan.
on dört Eylül Pazar günü hep birlikte güzel anılar